Dostlarım herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Başlıkta da görmüş olduğunuz üzere Binance'dan kritik duyuru geçildi arkadaşlar. Binance'ın resmi web sitesinde paylaşılan duyuruyu sizlere aktaracağım. LUNC'u destekleyeceklerini, LUNC'un versiyon yükseltmesini destekleyeceklerini açıkladılar ve bu süre zarfında da LUNC alım satım işlemlerini askıya alacaklarını dile getirdiler. Yani çok uzun bir süre değil tabii ki de aktaracağım hepsini, hiç merak etmeyin. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam abone olup like atmanız, bir de ufak tanıtım yapalım, ardından videomuz tam gaz başlasın. Dostlarım, TronRich platformundan günlük olarak gelir sağlayabiliyorsunuz. Bir TRX madencilik platformu, güncel bir platform, yeni kuruldu. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük gelirlerimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Günlük %10 oranında gelir veriyor. Yani ana paranızı 6-7 günde çıkarttıktan sonra daha sonrasında kalan bir ay boyunca da günlük gelirlerinizi sağlayabiliyorsunuz. Kayıt linki aşağıda mevcut. İncelemek isteyenler varsa aşağıdan inceleyebilirler. Gayet güzel bir platform dostlarım. Öncelikle Binance'ın resmi sitesinde duyuruyu okuyalım sizlere. Demiş ki değerli Binance'lılar, Binance Terra Classic LUNC ağ yükseltmesini destekleyecek. Burada da demiş ki Terra Classic LUNC ağ yükseltmesi Terra Classic blok yüksekliğinde 14.514 veya yaklaşık olarak 12.09.2023'te, yani bugün 14.15 UTC saatiyle 14.15'te gerçekleşecek. Terra Classic ağı üzerinden token yatırma ve çekme işlemleri yaklaşık olarak burada yine 13.15'e kadar hemen hemen bir saate yakın bir askıya alınma durumu olacak. Yani Binance üzerinden bu bir saate denk gelenler için söylüyorum. İşte token alıp satamazken bir sorun olduğunu düşünürlerse bilsinler ki LUNC yükseltmesi var. Versiyon yükseltmesi de var desek daha doğru olur. O yüzden hiçbir şekilde telaşa kapılmayın arkadaşlar. Bunun bilgisini verelim. Binance'ın bu duyuruyu geçmesi çok önemli. Çünkü LUNC'un versiyon 2.2.1 yükseltmesi çok önemli bir yükseltme aslında. İçinde güzel projeler barındırıyor bu güncelleştirmede. Onu birazdan aktaracağım ama şurada yazılanları da okuyalım. Lütfen aklınızda bulundurun diyor. Terra Classic LUNC ağında mevcut olan tokenların ticareti ağ yükseltmesi sırasında etkilenmeyecektir. LUNC ağ yükseltmesi demiş yine Terra Classic blok yüksekliğinde gerçekleşecek. Tahmini süre yalnızca kullanıcıların referansı içindir. Binance tüm kullanıcılara yönelik tüm teknik gereksinimleri karşılayacaktır. Yükseltilmiş ağın istikrarlı olduğu düşünüldüğünde Terra Classic ağ üzerinde token yatırma ve çekme işlemleri yeniden başlatılacaktır. Kullanıcılara bir sonraki duyuruda bilgilendireceğiz demiş. Çevrilmiş versiyonlar ile orijinal İngilizce versiyon arasında farklılık olabilir diyor. İngilizceden okuyun diyor da biz Türkçe'ye çevirdik, sıkıntı yok. İngilizce'de aynı şeyi söylüyor. Burada LUNC versiyon 2.2.1 yükseltme teklifini de koymuş Terra Station'ın resmi sitesine bizi yönlendiriyor arkadaşlar.
Burada da zaten Upgrade to versiyon 2.2.1 oylamasında bakın 99.86 oranında %99.86 evet oyuyla zaten geçmişti bu oylama. Oylamayı da aktarmak istedim sizlere. Bu güncelleştirme peki içerisinde neleri barındırıyor? Hemen hızlıca kısa kısa sizlere bundan da bahsedelim. Hocam şimdi bu yükseltme içerisinde en önemli olan şu 5 kat muhabbeti. Yani LUNC yatırma işleminde 1 milyon alacakken 5 milyon minimum yatırabiliyorsun LUNC'a. Bu da direkt arzı 5 kat daha hızlı etkileyecek bir etken. Onun haricinde irili ufaklı önemli gelişmeler tabii ki de içinde barındırıyor. Yakımı hızlandıracak. Bu güncelleştirme ile birlikte belki de biz 800 milyon USDC yakımını da yine görebiliriz arkadaşlar. Önemli olan burada LUNC'un güncelleşiyor olması ve Binance gibi global bir borsanın bunu duyuru şeklinde bildiriyor olması. Yani LUNC'un arkası sağlam arkadaşlar. Onu söyleyelim. Bu güncelleştirme tabii ki de LUNC'un fiyat bandını olumlu yönde etkileyebilir. Ama Bitcoin faktörünü unutmamak gerek. Bitcoin özellikle dün 24.000 bandına ilk kere iğneledikten sonra yönünün aşağı olduğunu bizlere çok ciddi bir şekilde gösterdi. Buradaki destek noktasını ilk kere iğneledi. Daha önce de bunu ilk kere yapmıştı. Bakın burada. Yine burada da yaptı. Buradan yönü aşağı doğru olduğunu söyleyelim. Herhangi bir yükseliş beklentim Bitcoin'de şu an için yok ama tabii ki de burada likit etme durumu olacaktır. Bununla birlikte de altcoin'ler özellikle de LUNC tarafında evet güncelleştirme gelecek ama Bitcoin'e bağımlı olduğumuz için Bitcoin durumu böyle aşağı yönlü olduğu sürece bu projeler, oylamalar LUNC'u çok ciddi etkileyeceğini ben düşünmüyorum. Tabii ki de bu 800 milyon yakım vesaire bunlar haricinde söylüyorum bunu. Yani 800 milyon USDC şu an yakılsa şu an etkiler LUNC'u olumlu ölçüde. Ama henüz bununla ilgili bir duyuru, bir gelişme yok arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Yani bu videonun ana konusu özellikle Binance borsasının Binance'ın resmi duyurusunda söylediği gibi versiyon yükseltmesi ve versiyon yükseltmesiyle birlikte gelecek olan yenilikler. Yine onları da aktarmış olduk sizlere. Kesinlikle korkmayın ya da paniğe girmeyin. Bu yükseltme sırasında arkadaşlar herhangi bir işlemde sıkıntı yaşarsanız Binance borsası için konuşuyorum. Bilin ki ağ yükseltmesi olacak. İçiniz rahat olsun. Güncelleştirme geliyor. Bugün gelecek. Onu söyleyelim. Yorumlarda yorumlarınızı mutlaka belirtin arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşçakalın. Dostlarım, TronRich platformundan günlük olarak gelir sağlayabiliyorsunuz. Bir TRX madencilik platformu. Güncel bir platform, yeni kuruldu. Bizler de yatırımımızı yaptık. Günlük gelirlerimizi sağlıyoruz arkadaşlar. Günlük %10 oranında gelir veriyor. Yani ana paranızı 6-7 günde çıkarttıktan sonra daha sonrasında kalan bir ay boyunca da günlük gelirlerinizi sağlayabiliyorsunuz. Kayıt linki aşağıda mevcut. İncelemek isteyenler varsa aşağıdan inceleyebilirler. Gayet güzel bir platform dostlarım.